Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber size önerebileceğim soru bankalarına bakacağız. Bu soru bankalarını ben kullanıyorum. beşinci, dördüncü ve altıncı sınıfta da kullanmıştım. Yine sınıf ilerledikçe aynı kaynakları tercih ediyorum. Ben bu kaynakları şahsen memnunum, beğeniyorum. Yani sorular da gerçekten kaliteli. L G S'yi gerçekten hazırlayacak gibi. Dilerseniz hemen başlayalım. Birinci kitabımız Tonguç sıfırdan altıya sayısal sözel, sayısalı var. Bunda sadece fen ve matematik bulunuyor. Gerçekten fen konularında şöyle göstereyim arkadaşlar. Detaylı detaylı anlatıyor. Ondan sonra konu pekiştirmek için testleri var. Birer sayfa hızlıca anlatıyor arkadaşlar. Bir dakika, hemen diğer kitaplarımıza geçelim. Fasikülleri alacağım. Evet arkadaşlar, matematik kısımları da gerçekten güzel. Matematikte de gerçekten konuları detaylı bir şekilde anlatıyor. Test pekiştirmeleri de gerçekten gayet basit de değil. Çok aşırı öyle manyak gibi sorular da yok arkadaşlar. Böyle uğraşıyorsun uğraşıyorsun, beynin patlıyor güne çözemiyorsun. Çok küçük saçma detaylar olan bir kaynak da değil Tonguç arkadaşlar. Sizlere öneriyorum. İkinci kitabımız Matematik Mozaik. Çözümle, çözülebilir yeni testler, yeni nesil soru bankası arkadaşlar. Bu kitap arkadaşlar birazcık daha Tonguç'a göre zor. Şöyle biraz daha yeni fen, yeni L G S tarzı soruları var. Birazcık daha beceri temelli sorulara gitmiş arkadaşlar bu kitapta. Ama yine de eğer siz de yani ben böyle sorularla uğraşmayı seviyorum, böyle zekamı geliştirmeyi seviyorum derseniz de Matematik Mozaik Soru Bankası'na bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu kitabı da sizlere öneriyorum. Evet arkadaşlar, burada Tonguç'un sözeli var. Tonguç sıfırdan altıya sözel. Bu soru sözelde arkadaşlar Türkçe, sosyal, din kültürü ve İngilizce var. Şurada da yazdığı üzere arkadaşlar. Türkçe, sosyal, din kültürü ve İngilizce var. İngilizcesi arkadaşlar pek fazla değil. Böyle temel İngilizce bilgiler veriyor arkadaşlar İngilizcesi. O yüzden yani bu kitabı alıp da yanına İngilizce bir kaynak almamı gerek yok diye düşünmeyin. İngilizcesi ve dini pek fazla uzun değil ama Türkçesi ve sosyali gerçekten her konuyu özellikle de güzel bir şekilde anlatıyor arkadaşlar. Her konuyu detaylı bir şekilde. O yüzden yani Tonguç'un sözelini ve sayısalını alabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar okey diyoruz. Hemen paragraf, hepimizin derdi olan paragraf soru bankalarını inceleyelim. Paragraf yok böyle çalışkan yayınlarının var. İlk başta burada şu şekilde hızlı okumanın taktiklerini veriyor. Yani aslında bu sizin bir dostunuz gibi bir kitap oluyor arkadaşlar. Size paragraf çözmeyi eğlendiriyor arkadaşlar. Şekilli renkli sorularıyla Ve öyle aşırı uzun da değil arkadaşlar soru tarzı. Şu şekilde uzunlukları var. Çok da yani böyle bilinmeyen yabancı kelimeler de içermiyor. Bu soru bankasına da nice diyoruz. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, bu aralarında benim en beğendiğim set arkadaşlar. En çok ben bu setten gidiyorum. Tahmin ettiğiniz gibi Drift arkadaşlar. Drift'in din kültürü, sosyal bilgileri, Türkçesi, İngilizcesi, matematiği ve fen bilimleri arkadaşlar. Drift arkadaşlar gerçekten de benim sevdiğim çok iyi bir kaynak. Bu şekilde arkadaşlar. Drift'ten de çözüyorum. Bitirdim hatta kitaplarını arkadaşlar. Drift üç fasikülden oluşuyor arkadaşlar. Bu Drift'in birinci fasikülü, ikinci fasikülü ve üçüncü fasikülü. Şurada birinci fasikülde hangi konular, ikinci fasikülde hangi konular var detaylıca anlatıyor arkadaşlar. Yani Drift'i de e, Drift'te arkadaşlar gerçekten zorlayıcı soruları var. Yani paragraf, anlatım ve yorum alakalı sözel mantık, sayısal mantık bölümleri var. Siz de tercih edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.